Ne ihanet, ne yalan, ne haykırış, ne isyan, ne ettiğim bin kelam, sustuklarım daha çok. Ne ayrılık, ne veda, ne yalancı elveda, ne yakarış, ne seda, sustuklarım daha çok. Kaç kez döndüm sözümden, viranım can özümden, bakıp anla gözümden, sustuklarım daha çok. Aşka aşık biriydim, bazen isyan ederdim. Zır konuşan deliydim, sustuklarım daha çok. Arşı aşar kederim, deva bulmaz bir derdim, kan ağlarken yüreğim, sustuklarım daha çok. Felek büker belimi, kurutur iliğimi, çözse de lal dilimi, sustuklarım daha çok. Film gibi izlerdim, ömrün başrolündeydim, bazen eser gürlerdim, sustuklarım daha çok. Bil ki pişman değilim, buydu dünya nasibim. Binlerce kez söyledim, sustuklarım daha çok. Çocuk gibi ağladım, katran kara bağladım, bilmem nasıl dayandım, sustuklarım daha çok. Aslı melek şeytandan, sırtımdaki hançerden, zehir saçan dillerden sustuklarım daha çok. Buydu hayat sınavım, iki güldüm, bin yandım, kaoslara dayandım, sustuklarım daha çok. Ey Allah'ın zalimi, oldum kader alimi. Bir fırtına misali, sustuklarım daha çok. Sustuklarımı duy. Sustuklarımı duy. İkinci şiir kitabıma ismini veren Sustuklarımı Duy şiirimle bugünkü yayınıma başlıyor ve hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Olabildiğince keyifli, olabildiğince anlamlı.